Zor oluyor indirmek ya. Görünmüyor.
Arkadaşlar şimdi bu masaya göre önce sıvı cam süreceğim. Masa daha önce X bir markayla boyanmıştı. Üstünde vernik falan da yok. Öyle kullanıyordum onu. Bir bardaklık sıvı cam hazırlıyorum. Bak,
Yalçın yazdım ne yapayım?
banıyorum. Sürüyorum.
Bir şey ya. Şey bir
Banıyorum. Yayıyorum. Şimdi e, Isonem Countertop ürünümüzü e, bu masaya göre iki bardaklık bir karışım hazırlayacağım. Bir bardağımızı dolduruyorum. Şimdi Şimdi Ebru Ener toz varağımı toz şeklinde şöyle bir bardağa döktüm. Ürünü döküyorum.
Arkadaşlar masam tam kurudu. Sabah kalktığımda da kurumuştu ama dün gece yaptım biliyorsunuz, malum ufak tefek bazı yerlerinde vardı. Bu ilk çalışma oldu arkadaşlar. O yüzden şöyle baktığımızda desen biraz fazla gelebilir size. Sonuçta hani ne kadar dökerim, nasıl dağılır, içinde ürün dağılır mı dağılmaz mı bilmediğim için hani gelişi güzel döktüm. Çok güzel görünüyor. Önemli olan toz pigment karıştırıp countertop'un deliksem, deliklenmeksizin kurumuş olması. Ee, bunu siyah metalik tozla da deneyeceğim tabii ki edinince. Ee, bununla neler olur? Böyle bir masa, böyle bir tezgah, böyle bir yer zemini. Çünkü countertop'ı banyolarınız için çok soruyorsunuz. Ee, firma tabii ki tezgah için ürettiği için banyo, yani dikey yüzeyde onlar önermiyorlar. Ben çok ince sürülürse, güzelce boyandıktan sonra çok ince countertop sürülebilirse olacağını gösterdim sizlere de. Yine banyoda da böyle bir zemin düşünebiliyor musunuz? Çok güzel olacaktır arkadaşlar. Bu ilk çalışma tabii ki e, deneme usulü. İnşallah talepler geldikçe, yaptıkça daha da örneklerini vereceğim size. Çok mutluyum tabii ki yine bir şey icat etmiş olduk. Countertop'la metaliği buluşturmuş olduk. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi e, gökyüzü masamı hatırlarsınız. Isonem Countertop sürüp e, önce altına liquid glass attım. Sonra üstüne Isonem Countertop hazırladım. iki bardak ve e, çok az miktarına e, bronz ve goldları karıştırarak üfleme yöntemiyle böyle bir çalışma yaptım. Hatırlıyorsunuz. E, tabii e, şu geldi Eda, hani sonuçta bu odada duran bir sandık. Tezgah e, sıcak kaynar tencere oluyor. Üstünde bir şey kesilir mi? E, ve tencere ciflenir mi? Bunların testlerini yap. Evet, bu tezgah değil ama bunların hepsi de buraya yapabileceğim şeyler. Şimdi mesela önce kaynar e, demlik alıp gelip onun sonucuna bakacağız. Şimdi şu anda demlik kaynıyor. Buharını görüyorsunuz. Şunu şöyle atalım. Kaynıyor. Fokur fokur kaynadığını görüyorsunuz. Demliğimiz biraz kireç tutmuş. Kusura bakmayın, biz öyle seviyoruz. Çay birazcık kireçli seviyoruz. Getiriyorum. Üstüne koyuyorum. Bakalım duruyor. Buharı çıkıyor şöyle yukarı. Şeyden de buharı anlaşılıyordur herhalde. Bakın var mı altında bir şey? Şöyle başka bir noktaya koyalım.
Kaldırıyorum. Buyurun efendim. Yakından göstereyim. Yani hafif bir ısınma var. Şimdi bir de kesmeyi de yapalım üstünde. Şunları şöyle koyalım. Mesela normalde de tezgahın üstünde bir şey kesmemeniz gerekir. Zaten kesme tahtası diye bir şey var. Ama mesela kaşık çatal koyduğumu çizecek mi? Onun için de kesmeyi denememiz lazım. Ses duyuluyor mu? Sedacığım yakına götür kuzum. Ses duyuluyorsa bakın bıçağın ıslaklığı gitsin. Var mı bir şey?
Bence yok.
Bence diye bir şey yok. Görüyor musun, görmüyor musun?
<laughs> Yani ben görmüyorum.
Tekrar keselim. Tabi sürtersem tezgahta da bunu sürterek ve çok keskin bıçakla yaparsanız normal graniti de mermeri de keser. Bunu zaten biliyorsunuz. Ama hani şu şekilde ekmek doğradığınızı düşünerek sıçrayanlar sayılmaz tabii ki sonuçta şey kiri. Var mı bir şey? Gayet güzel. Işıktan da çekilirsem tamam mı? Şimdi bir de tencere cifliyoruz. Ah. Bol su dö- dökelim. Şöyle telliyorum bunun üstünde. Keşke hepsi gelmese. Böyle mi yapıyoruz? Normalde tezgahın üstünde nasıl oluyorsa. Duyuyorsunuz aşağıdan gelen sesleri. Şimdi orayı temizleyip göstereceğim. Tencere de aradan çıkmış oldu. Şöyle. Şimdi burada dursun. Şimdi kaldırıyorum tencereyi. Şunu da şöyle alalım. Tek siliyorum, temizliyorum ki bir şey olup olmadığını görebilesin. Hatta sert tarafıyla süngerimin sert tarafıyla siliyorum. Şöyle aldık. Sarı bezimiz mutfakların vazgeçilmezi. Normalde hani bunlara dikkat etmeniz gerekir bir tezgahta. Ama etmeyenler için de. Çek Sedoş'um yakından, var mı bir şey? Tam durulayamadım şu anda. Şunu bir kurutup, çok cifliydi ya. Bir durulayıp geliyorum. Şöyle tekrar durulayalım. Evet, var mı bir şey? Çek bakalım yakından. Bu.
Çek her yerini çek. Bugün bir de ustalar burada çalıştı. Bunun üstüne de çimento şey alçı malçı da düşürmüşler. Sildim tertemiz. Olay bu arkadaşlar. Üstelik tahta bu, taş bile değil. Hani sıvı cam üstüne countertop var ve çok ince bir tabaka olarak var. Ama ona rağmen sonuç buyurun ortada.